Yapay dil işleme, gelişmeler, zorluklar ve insan benzeri dil anlayışı arayışı. Yapay zekanın temel bir bileşeni olan yapay dil işleme, Artificial Language Processing, A L P, makinelerin insan bilişine benzer bir şekilde insan dilini anlamasını ve etkileşim kurmasını sağlamaya çalışır. Bu disiplinler arası alan, doğal dildeki metin ve konuşmayı analiz edebilen, yorumlayabilen ve üretebilen algoritmalar ve modeller geliştirmek için dil bilim, bilgisayar bilimi ve makine öğreniminden yararlanır. Bu podcast, yapay dil işlemedeki Artificial Language Processing, A L P, temel ilkeleri, metodolojileri, zorlukları ve en son gelişmeleri araştırarak iletişim, bilgi alma ve insan-makine etkileşiminde oynadığı dönüştürücü rolü aydınlatıyor. Yapay dil işleme, makinelere insan dilini anlama ve üretme yeteneği kazandırmak için tasarlanmış bir dizi teknik ve metodolojiyi kapsar. Doğal dil anlama, Natural Language Understanding, N L U, doğal dil oluşturma, Natural Language Generation, N L G, duyarlılık analizi ve makine çevirisi dahil olmak üzere bir dizi görev içerir. Doğal dil anlama, N L U, Natural Language Understanding, N L U. N L U, doğal dildeki metin veya konuşmanın ardındaki anlamı deşifre etme sürecidir. Adlandırılmış varlık tanıma, Named Entity Recognition, N E R, konuşma parçası etiketleme, Part of Speech Tagging, P O S ve bağımlılık ayrıştırma, Dependency Parsing gibi teknikler, makinelerin ilgili bilgileri, bağlamı ve ilişkileri cümlelerden ve belgelerden çıkarmasını sağlar. Doğal dil üretimi, N L G, Natural Language Generation, N L G, öte yandan N L G, yapılandırılmış verilerden veya bağlamsal bilgilerden insan benzeri bir dilin üretilmesine odaklanır. Metin özetleme, diyalog sistemleri ve dil çevirisi, N L G'nin çok önemli bir rol oynadığı uygulamalardan bazılarıdır. Duygu analizi, Sentiment Analysis. Fikir madenciliği olarak da bilinen duygu analizi, metinde ifade edilen duygu veya duyguyu belirlemeyi amaçlar. Makine öğrenimi algoritmalarından yararlanan duyarlılık analizi, metni olumlu, olumsuz veya nötr olarak sınıflandırarak duyguya dayalı karar vermeyi ve pazar analizini kolaylaştırır. Makine çevirisi, Machine Translation. Makine çevirisi, A L P'nin temel bir uygulamasıdır ve metnin bir dilden diğerine otomatik olarak çevrilmesini sağlar. Transformer tabanlı mimariler gibi istatistiksel makine çevirisi ve nöral makine çevirisi modelleri çeviri doğruluğunu ve akıcılığını önemli ölçüde geliştirdi. Yapay dil işlemedeki zorluklar, Challenges in Artificial Language Processing.
A L P, aynı kelime veya deyimin bağlama bağlı olarak birden fazla anlama sahip olabileceği belirsizlik de dahil olmak üzere çok sayıda zorlukla karşı karşıyadır. O O V problemi olarak bilinen nadir veya kelime dağarcığı dışı kelimelerle uğraşmak başka bir engeldir. Ek olarak iğneleme, ironi ve mecazi dili anlamak N L P sistemleri için önemli zorluklar yaratır. Yapay dil işlemede derin öğrenme, Deep Learning in Artificial Language Processing. Derin öğrenme özellikle Transformer tabanlı mimarilerin ortaya çıkmasıyla A L P'de devrim yarattı. BERT, Transformers'tan çift yönlü kodlayıcı temsilleri, Bidirectional Encoder Representations from Transformers ve G P T, Generatif Önceden Eğitilmiş Transformatör, Generative Pre-trained Transformer gibi modeller çok çeşitli dil görevlerinde son teknoloji performans elde ederek makine anlayışının ve üretiminin kalitesini yükseltti. Gelecek beklentileri ve insan-makine etkileşimi, Future Prospects and Human-Machine Interaction. Araştırmalar, insan benzeri dil anlayışının sınırlarını zorlamaya devam ederken A L P'nin geleceği olasılıklarla dolu. Konuşmaya dayalı yapay zeka ve sanal asistanların ilerlemesi daha doğal ve ilgi çekici insan-makine etkileşimleri vaat ediyor. Ayrıca A L P'nin bilgisayar görüşü ve robotik gibi diğer yapay zeka alanlarıyla entegrasyonu daha sofistike ve çok yönlü yapay zeka sistemlerinin gelişimini hızlandıracaktır. Yapay dil işleme, insanlar ve makineler arasındaki iletişim boşluğunu kapatma arayışında çok önemli bir adımı temsil ediyor. A L P, dil bilimi, veri bilimi ve derin öğrenmeden içgörüler alarak insan-makine etkileşimi ve bilgi alımında devrim yarattı. Doğal dilin karmaşık inceliklerinde gezinirken, zorlukların üstesinden gelirken ve en son metodolojileri geliştirirken yapay dil işleme, makineleri bir zamanlar hayal bile edilemeyecek şekillerde insanları anlama ve iletişim kurma konusunda güçlendirerek teknolojik ortamımızın ayrılmaz bir parçası olmaya hazırlanıyor.